Yurt dışından almış olduğunuz telefonunuzu kaydettirmenize rağmen servis yok uyarısı alıyor olabilirsiniz. Bunun nedeni kayıt işleminin henüz tamamlanmamış olması olabilir. Peki biz telefonumuzun kayıt olup olmadığını öğrenebilir miyiz? Bunu öğrenmenin çok basit bir yöntemi var. Şimdi size adım adım bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle Google'ı açıyoruz ve burada E-Devlet yazıyoruz. Ardından Google'da aratıyoruz. E-Devlet'e giriyoruz ve giriş yapmanıza gerek yok. Burada arama yerine imei sorgulama yazıyoruz. Ardından ikinci seçeneğe tıklıyoruz. Yani Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu imei sorgulamaya tıklıyoruz. Burada imei no var. Bakın 15 haneli imei no. Telefonunuzun kutusunun arkasında yazabilir. Telefon içinde genel hakkında en aşağı inerseniz orada yine imei bulabilirsiniz. Buraya IMEI'nizi yazın. Evet, imei'yi yazdım ve bakın bu da benim ekranım. Şimdi IMEI'mi blurladım. TC'mi de blurladım. Eğer ki sizin ekranınızda böyle çıkıyorsa, yolcu beraberi kaydeden cihaz şeklinde bir şey çıktıysa sizin telefonunuz kaydedilmiş demektir. Sizin E-Devlet sayfanızda böyle olmasına rağmen yine de servis yok uyarısı alıyorsanız da BTK'yı aramanız gerekiyor. BTK numarası da 120 dostlarım. Eğer sizde bu sayfa çıkmadı, bunda da yine tekrardan BTK'yı arayıp derdinizi anlatmanız gerekiyor. Her şey yolunda giderse ve telefonlara bakarlarsa eğer 24 saat içinde sorununuzu çözebilirler. Benim gözlemlediğim kadarıyla genelde operatörünüzün işlenmesi biraz uzun sürdüğü için bu 24 saat ve 48 saat arasında değişebiliyor. Diğer merak ettiğiniz tüm konular için de yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Ben sizin yorumlarınızı bekliyor olacağım ve hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bu yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.